beş sene önce şehit olan jandarma uzman çavuş Ahmet Baş'ın ailesinin evinin önündeyiz. Şehidimizin ruhu şad olsun. Onu güzel anılarıyla inşallah anmaya çalışacağız. Buyurun hadi evine doğru gidelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz
Aleykümselam.
Merhaba amcacığım.
Alişan.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ ol, sizi sormalı.
Hoş geldin yavrum.
Merhaba anneciğim.
Sağ ol yavrum, buyur.
Buyurun.
Şehidimizin odası değil mi orası?
Evet.
Burası burası.
Burada odaya girmeden önce burada bir bir şey var. İstiklal Marşımız ve şehidimiz Ahmet Baş'ın burada kün künyesi galiba.
Burası Doğu Beyazıt.
Fotoğrafları var.
Bu şehit olmadan önce okuldan gelen çocuklar varmış.
Hı hı.
O çocuklarla birlikte resim çekiliyorlar.
Hı hı. Şurada bak öğrenciler var bak.
Çekildikte, evet öğrenciler bunlar.
Hı hı.
Ondan işte bir gün sonra şehadet şerbetini içiyor.
Uçak çaldı.
Bu da onun arkadaşlarından. Bunlarda sekiz tane gazi var.
Tek şehit Ahmet, iki şehidimiz var.
İki şehit. Diğer ki Afyonlu Dursun Pampi diye arkadaşı keskin nişancıydı.
Onu da Allah rahmet eylesin.
İlk etapta zaten onu etkisiz hale getirildikten sonra bizim rahmetlisi onu aşağı yukarı on beş yirmi metre yakınında bulunuyormuş. Bu fırlamış.
Ailesi şehit Ahmet Baş'ın hatırasını şimdi onun odasında yaşatıyor.
Bu bayrak.
O ne? Doğu Beyazıt'ta göreve gittiği yerde bunu yırtık görünce komutan da demiş ki komutanım ben bu bayrağı alıp kendi bayrağımı buraya asacağım.
Hı hı.
Bir şey olur mu? Olmaz demiş. O da kendi koyundan bayrağını çıkarmış. Onu oraya asmış. Bunu almış.
Ha, bunu Ahmet yanında getirmiş rahmetli.
Evet getirdi, dedi ki anne dedi bu bayrağı çerçeveleteceğim ben dedi.
Bu kamuflajı kendi kamuflajı.
Bunlar onun kendi kamufle. Kamufle. Diğerleri de burada alttalar. Şey olmadığı için.
Bunlar hep kendine, hep kendine olan ait.
Burada ne varsa hepsi kendine ait.
Hep kendine olan ait. Hepsi kendine ait.
Küçükken oynadığı
Kendine ait.
Oynadığı oyuncaklar hepsi kendine
oyuncaklardan.
Her şey ona ait.
ait. Ahmet uslu bir çocuktu.
Hı hı.
Yaramaz değildi Ahmet'im.
Hı hı.
Çok usluydu. Hatta küçük kardeşleri olunca dedi bana ki anne sen bana o küçüktür ona de ama bu büyüktür ona de ama anne bunları karışma bunları. Oğlum tamam olsun annesi. Niye öyle? Anne hayır beni öyle yetiştirdin. Ama oğlum olsun. Yaramaz değildi Ahmet. Ama yerinde duramaz. Yani en büyükleri.
En büyüklerim, ilk çocuk aldım.
Yani Ahmet'le biz abi kardeş, baba evlat, bir arkadaş. Böyle bir diyalogumuz vardı.
Çok.
Var mıydı böyle hayalleri? Baba bu arada e, Ahmet'in, rahmetlinin babası Polat abi emekli polis. Onun var mıydı böyle hayalleri? Polis olmak, asker olmak?
Vardı. Vardı. Aklından, devamlı aklından geçiyordu yani. Baba diyordu, ben de diyordu polis olacağım veya asker olacağım diyordu. Oğlum ne istiyorsanız onu olun diyordum.
Sen de şark hizmetinde e, o zaman bayağı bir teröristlerle sizin de çatışmalarınız olmuştu değil mi?
A doğrudur, doğrudur, doğrudur. Hakkari Yüksekova'daydım ben doksan dörtte.
Hı hı.
Oradan İşte devamlı zırhlı araçlardaydı, çalışıyorduk. Asayiş'in zırhlar birliği vardı. Onda görev yapıyorduk. Yani aşağı yukarı tacizsiz günümüz yoktu bizim.
Dedesiyle birlikte büyüyen Ahmet şimdi onun yanı başında yatıyor.
Benim rahmetli babama bu rahmetlisi şehit olacağı malum olmuştu.
Öyle mi?
Bak şimdi. Babamın ismi de Ahmet'ti.
Ha, buradan. Ha.
Kendi ismini vermişti rahmetlisi. Bir gün bize dedi ki oğlum dedi. Rüya gördüm dedi. Öyle bir kalabalık var, öyle bir kalabalık var ki dedi. Mahşer kurulmuş dedi. Bütün dedi askeriye dedi. Hepsi dedi toplanmış dedi. Büyük adamlar var dedi şimdi. Okuma yazması da yoktu. O şekilde o tarzda konuştu.
Hı.
Aradan işte rahmetliyle babamın arası on bir ay. Bak, bak on bir ay.
Ha, o kadar yakın rahmetli olması. Ha.
Babam rahmetli vefat etti. on bir ay sonra yani ölmeden bu görmüş olduğu rüyayı
Oğlum. Malum oldu.
bize bir hafta öncesinden söyledi. Ondan sonra kendisi rahmetli oldu işte. Arkasından on bir ay sonra da Ahmet çocuğum yani şehit oldu.
Mezarlıkta kendine yer beğenmiş. Beni illa öyle gömeceğiz. Benim ayaklarımın dibine de dedi küçük Ahmet'i koysunuz dedi.
Allah Allah.
Ahmet'in dedi boyu o kadar uzun değil. Ben de dedim ki baba o kadar da değil dedi.
O son görüştüğü son akşamki şey.
Son. Hani en son izine geldiği zaman kimi?
En son geldi. O izinde de birlikte gittik rahmetliyle beraber.
Hı hı.
Ben bir hafta kaldım orada. Hazırlık yapıyoruz dedi. Doğu, Be- Doğu Beyazıt'a gideceğiz dedi.
Operasyon.
İyi oğlum dedi. İyi dedim. En son işte biletimi halletti, aldı rahmetlisi. Oradan getirdi beni Ağrı Havaalanı'na.
Hı hı.
Patnos'tan Ağrı Havaalanı'na getirdi. Beni yolcu etti. Yolcu ettikten sonra orada ayrıldık ama beni oraya getirirken hatta şunu bile söyledi. Ya baba dedi, bir şey dedi canımı çok sıkıyor dedi. Çek dedim arabayı sağ tarafa. Çek dedim. Bir duralım dedim. Duralım dedim. Bir saat iki saat neyse dedim. Duralım bir şeyler yiyip içelim dedim. Ondan sonra şey yaparız dedim. Ama nedir dedim yani seni sıkan nedir dedim. Vallahi ne bileyim baba dedi. Bir şey beni böyle sanki he, içimde bir sıkıntı var dedi sanki.
İç, içimde bir sıkıntı var.
iki bin on sekiz yılının Nisan ayıydı. Bu konuşmanın üzerinden daha bir ay bile geçmemişti. Ağrı Doğu Beyazıt'tan şehadet haberi geldi. Anne ve babası o gün yaşadıklarını onun fotoğrafları arasında anlattı.
O gün Kadir Gecesiydi ilk günü. Konuştum onunla. Anne dedi babam nerede dedim. Oğlum baban çarşıya gitmiş. Arayamasan da dedi babamın kandili kutlu olsun. Anne babamın elinden elini öperim dedi.
O gün benim telefonum hiç çalmadı. Amcamın telefonu sürekli çalıyor. Sürekli çalıyor.
Ona bir şey söylüyorlar, sana söylemiyorlar.
Şimdi ben öyle tahmin ettim ama tabii daha sonradan.
Neyse saat dört buçuk oldu. Dedim amca dedim ya balık da çıkmıyor. Gel gidelim dedim. Tamam gidelim amcası. Çıktık oradan geldik. Kızım da ben terminalin yanında oturuyor. Oraya geldik. Arabada bekliyoruz biz şimdi. Aradan bir dakika geçmedi. Damat beni aradı. Şey kız beni aradı pardon. Baba dedi yukarı gelsene dedi. Cengiz çağırıyor dedi. İyi, çıktım yukarı. Odaya girdim. Hanım orada oturuyor. Kız orada. Amcam aşağıda bekliyor arabada. Damat da mutfak tarafında. Baba dedi gelsene az. İyi gittim oraya. Baktık yüzü asık hanımın dediği gibi. Hayırdır Cengiz bir şey mi var? Baba dedi Ahmet dedi şehit olmuş.
Of.
Bak.
Bu bana haydi gidiyoruz dedi. Ne oldu dedim Cengiz. Dedi ki anne Ahmet yaralanmış. Hangi Ahmet dedim. Dedi ki anne küçük Ahmet. Hayır dedim olamaz benim oğlum diyor. Öyle orada aldım haberini. Odur budur ben evden dışarı çıkmam. Budur budur ben çarşıya gittim yok.
Nasıl çıkacaksın?
Hatta kızım iki yaşında oldu çocuğu evine gitmiş cool değildi.
Nasıl çıkacaksın?
Bak şu anda zaten mezarına gidiyorum.
Sadece mezarına, sadece mezarına gidiyorsun.
O da her zaman gitmiyorum. Çünkü gidince kendime gelemiyorum. Odaya çıkıyorum, onunla konuşuyorum. Öyle ineyim aşağı.
Öyle. Hayat devam ediyor diyor, devam ediyor diyorlar ama işte hayat bir tek annelere babalara devam etmiyor.
Hayat devam ediyor. Çünkü iki tane daha çocuğum var. O benim ilk göz ağrım.
Oğlunun son ziyareti Havva Hanım'ın aklından bir an olsun çıkmıyor.
Şubat'ın yirmisinde geldi. Şubat'ın yirmisinde buraya geldi. Mart'ın onunda döndü. Nisan'ın on dördünde şehit haberi. Gidecek olduğu akşam dedim oğlum saçımı keser misin?
Şu karşı giresi.
Hı hı.
Saçımı kesti.
Ha, senin saçını kesti.
Küçük, küçük oğlan tokasını aldı. Saçlarımı bağladı, örgüydü. Dedi ki abi ver tokamı. Dedi ki sopanın kapağını açtı. Dedi ki attım dedi şeye, sopanın içine. Sonra şehit olduktan sonra çantasından çıktı saçlar. Meğer o saçlarımı almış gitmiş. Kurban olduğum Allah öyle sevmiş öyle almış. Hiç hiçbir dakika aklımdan çıkmaz. Her dakika aklımda. Gelecek kim? Hala da Batnos'ta. Bekliyorum yani. Hala da bekliyorum oradan gelecek.
Elinde büyüdüğü halası Şehit Ahmet Baş'ın mezarı başında sanki o hala karşısındaymış gibi onunla sohbet ediyor. Bütün aile gibi o da acısını, hasretini dindirmeye çalışıyor.
Ben buradan dönüyorum evime. Ben İstanbul'da oturuyorum. Oraya dönüyorum. Uğradım buraya, oğlum falan vardı. Bir delikanlı şurada. Dedim ki siz kimsiniz diye bana sorunca ben halasıyım dedim. Sizi oğlum tanıyamadım. Dedi ki ben görevdeydim dedi. Gelememiştim dedi Ahmet'imin cenazesine. Anca izin ayrılıp gelebildim. Bunlar üniversitede şeylermiş, arkadaşlarmış, samimi arkadaşlar.
Arkadaş.
O demiş ki ben polislik sınavına gireceğim. Bu da demiş ki ben uzmanlık sınavına gireceğim. Eğer demiş birer tane küçücük şu tırnağım kadar bir bayrak birbirlerine vermişler. Ben uzman olacağım, sen işte polis olacaksın ve silahlarınızın o şeysine buraya yapıştıracağız bunları demişler.
Hı hı.
Hangimiz şehit olursa kendinde hani şehit olmayan sağ kalan o bayrağı gelip benim baş, şeye baş ayağıma yapıştıracak demiş.
Başucum.
Silahından bayrağı çıkardı, şu resmine yapıştırdı. Oğlum hayaline kavuştu. İlkokula gidiyordu. Büyüğe dedi ki, halasının oğlu yani benim oğlum olan Ahmet'e. Büyük demiş, biliyor musun demiş. Büyüdüm mü demiş, ben şehit olmak istiyorum. Benim oğlum dağ bayır küçüğüm. Tam hakkaniyetli olarak görevini yaptı. Vatan görevini böyle yaptı. Benim oğlum o kadar bayrağını seviyordu ki. Yattığı yataktan kalkamayan oğlum. Karların içinde kımıldıyordu. Oğlum orası neresi? Hala uyku tulumunun içindeyiz, üşümüyorum diyordu. Elime doğdular. Elimle uğurladım. En son izine geldi işte şehidi gelmeden, şehit haberi gelmeden önce en son geldiği zaman beni ziyarete gelmişti işte. Üç gün, üç dört gün kaldı İstanbul'da. Ben onu sabah giderdim böyle yanına, girerdim koynuna, sarılırdım ona. Ondan sonra öperek uyandırırdım. En son sabah onu tam böyle öperken bir sıçradı. Ben şehidimin şehit yüzünü öpmedim o yüzden. Çünkü o gün çok korkmuştum. Halam söz dedim, bir daha uyurken ben seni öpmeyeceğim. Sen çok korkmuştun dedim.